Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Instagram üzerinde ya da Facebook üzerinde sayfa kısıtlaması sorunu niye yaşarız ve bunu nasıl çözeriz? Bununla ilgili birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle arkadaşlar, bu konu hakkında WhatsApp üzerinden bana yazarsanız açıklama kısmına iletişim bilgimi bırakıyorum. Destek sağlarım. Arkadaşlar, öncelikle sayfamızın kısıtlanmasının asıl sebebi maalesef reklam ilkelerine uymayarak reklam çıkmamızdır. Çıktığımız reklamların ötüründe algoritmaya bunlar raporlanır ve bir şekilde sizin bağlı varlığınız olan sayfanızda bir kısıtlama gerçekleştirir. Bu kısıtlamayı kaldırmak için gerekli tabii ki öncelikle işlemler yapılması gerekir. Yani gerekli değerlendirme talepleri, formların yollanması ve bunun neticesinde sayfa açılırsa reklamlarınıza devam edersiniz. Açılmazsa bu konuda tabii ki teknik bir desteğe ihtiyacınız olur. Dediğim gibi bu konuyla ilgili açıklama kısmına iletişim bilgimi bırakıyorum. Destek almak isteyen arkadaşlar yazarsa yardımcı olurum. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.